Azıcık da banyo yapayım bari. Aa, gerçek gerçekten hemen banyoya girmeliyim. De çok. Birazcık oturayım da makyajımı tazeleyeyim. Ay çok çirkin.
Ses gelsin biraz bağır.
Azıcık daralım.
Göster tarar göster.
Şimdi koyalım tarağı. Şimdi de azıcık fön çekelim. Banyodan çıktı.
Çıkacaksın. Göster göster.
Şimdi bunu da yerine takıyoruz. Şimdi azıcık parfüm yapalım yani. Ay. Hız hız hız. Tamam. Azıcık da göz farı.
Tak tak. Tak tak.
Kim o?
Benim Barbie.
Geliyorum.
Bir saniye hadi ama çabuk.
Çiçim mi geldi?
Hayır ya hadi.
Merak etme.
Hadi Barbie.
Geldim.
Geliyorum. Nerede kaldın ama Barbie? Hadi.
Banyoya gitmiştim yani.
Şurada oturabilir miyim Barbie?
Tabii.
Tamam.
Ay, ne yapıyorsun?
İyiyim işte ya öyle geçinip gidiyoruz.
Karnın aç mı? Bir şeyler yapayım mı?
Yok karnım aç değil ama birazcık susadım.
Tamam. İyi tamam o zaman ben de sana azıcık su getireyim. Aldı bakalım al.
Oh ellerine sağlık.
Yapıştırayım.
Ben senin evini birazcık gezebilir miyim?
Tabii ki de.
Teşekkür ederim. Aa çamaşır makinem mi var? Çok güzelmiş.
Hı?
Aa, klozetin de var. Çok güzel. Şurası da banyo olmalı.
Evet. Açıyorum.
Aa, peki bu sen misin?
Hayır kardeşim.
Ay, çiçeğin de çok güzelmiş.
Hı.
Yastıkların da çok tatlı ve makyaj malzemeleri saçma. Çok güzel bir sandalyem varmış Barbie.
Bak açacağım.
Evin bir mükemmel Barbie. Ay, mutfağında çok şirin tabakların da var.
Tabii ki de. Tabağıma bakar mısın?
Aa, çok güzelmiş. Bayıldım.
Bak kendime yeni fırın da aldım.
Wow, çok güzelmiş. Bayıldım. Aa, bu tenceren mi yoksa?
Evet, yani o benim tavam.
Ay, bana bir çay yapar mısın canım?
Tabii.
Zahmet olmazsa. Tamam, bekliyorum.
Tamam.
Bahçede çayımızı içelim mi?
Tamam, hemen bahçeyi de dolaş.
Hadi o zaman bahçeye gidelim. İyi, ben bahçeye gidiyorum. Aa, ne güzel koltuklarım varmış Barbie. Bir oturayım ben şuraya.
Öyledir, öyledir.
Oo, çok rahatmış koltuklarım bu arada.
Sen çay istiyor musun?
Yok, ben istiyorum zaten çay. Sen içecek misin çay?
Al bakalım.
Sen çay içmiyor musun peki Barbie?
Yok. Yok, benim çiftlerim çürüyor.
Dişlerim mi çürüyor?
Evet.
Tamam. Ki dur. Oh, nefis olmuş. Ellerine sağlık.
Acıktın mı, yemek yapayım mı?
Ay, acıkmadım da değil vallahi. Acıktım gerçekten.
Dur. Peki ne istersin?
Vallahi her şey olur ama bir yumurta kırsan iyi olurdu ya.
Tamam. Oh, kırdım valla. Ah dur. Tabağa koymayı unuttum. Ne de koydum. Hemen getiriyorum. Getirdim canım ya.
Ay, çok teşekkür ederim. Hadi yiyeyim birazcık.
Oh, yedik, karnımız doydu.
Aynen canım, çok teşekkür ederim. Karnım doydu vallahi.
Hadi birazcık dışarıya çıkalım mı?
İyi tamam, hadi çıkalım o zaman. Sen buralarını toplamayacak mısın?
Tabii ki de toplayacağım.
İyi hadi o zaman, ben bekliyorum seni dışarıya çıkmak için.
Tamam. Aa, Kaya.
Aa, bunun adı Kayra mı?
Evet.
Çok tatlı bir köpekmiş. Ay, yerim ben seni, yerim, yerim.
Benim evde bir tane daha yavru var, onu ama getiremiyorum.
Çok tatlımış bu ya. Gezdirsek mi? Onun tasması da var şurada.
Evet, hemen getirelim.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Unutmayın, unutmayın.
Abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmayın.
Unutmayın. Unutmayın.
Görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.